Karaman'da testi pozitif çıkan yolcunun bulunduğu otobüsteki 20 kişi karantinaya alındı. İşte detaylar. Karaman'da koronavirüs testi pozitif çıkan yolcunun bulunduğu otobüsteki 9'u kadın 20 kişi karantinaya alındı. Edinilen bilgiye göre yabancı uyruklu Z.O. isimli kadın İstanbul'da gittiği hastanede koronavirüs testi yaptırdıktan sonra sonucu beklemeden Mersin'e gitmek üzere otobüse bindi.
Nereden geliyorsunuz?
Bu sırada test sonucunun pozitif çıkması nedeniyle kadına ulaşamayan görevliler durumu hemen polise bildirdi. Ekipler yaptıkları araştırmada Z.O.'nun Mersin'e gitmek üzere bindiği otobüsün Karaman yakınlarında olduğunu belirledi. Bunun üzerine sağlık ve polis ekipleri otobüs terminalinde otobüsü beklemeye başladı. Otobüsün terminale gelmesiyle birlikte hazır bekleyen filyasyon ve polis ekipleri içinde yolcularla birlikte otobüsü Hamidiye Mahallesi'ndeki Gençlik Spor Bakanlığı'ndaki Nefise Sultan Öğrenci Yurdu'na götürdü. Otobüsteki 9'u kadın 20 kişi yurda yerleştirerek karantinaya alındı. Gelişmeleri ibrala.com sitesinde takip edebilirsiniz. YouTube kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Karaman'daki gelişmeler ibrala.com sitesinden takip edilir.
Nereden geliyorsunuz?
Bir sene, o sana bir sene iki kere de buldurum.
Tamam.
Oda numaram belli oldu.
Oradan geliyorum. Mesela eşyalarınızı nerede bulduk abi?
Odanızı çıkaracaksınız.
Yıkasam.
İkinci kata çıkacaksın.
Ha, şu anda biz göndereceğiz. Yani sistem üzerinde bu bizim kullanmış olduğumuz sistem var ya. Sistem diye bir program. Şimdi
Hayır yani bu yana geçerler.